Salih Bey hoş geldiniz.
Eyvallah.
Bırak beni! Bırak!
Lan gel buraya! Gel geberteceğim seni! Garip Bey! İn aşağı!
Garip abi, Garip abi yapma sana.
Aşağı in!
Nesi var arkadaşının?
Eğer bugün onu buraya getiremezsem çoktan katil olmuştu.
Sen kimsin can almayı kendine hak görüyorsun?
Aldatılan erkekler öldürüp temizliyor namusunu.
Kurtuluş ölüm ne yani?
Bu kadın yanlış yapmasa benim de onu öldürmem gerekmeyecekti.